Aha, Botti abi. Bana artistlik yapan zibil bu.
Anam Zekai. Ekip de gelmiş çıkışa. Hadi çaktırmadan ütüyelim.
Gel bakayım buraya sen. Sen bizim kütüğe mi dayılandın lan?
Ha, B- Botti abi. Ya yok Botti abi kütük yanlış anlamış. Biz e, şey biz şakalaşıyorduk ya. E, Bak bende her türlü şaka var. İngiliz şakası var, İrlanda şakası var.
Korkma kardeşim korkma. Biz seni bu cesaretinden dolayı aramıza almak istiyoruz. Ama apış aramıza. Sen niye benim kardeşime artistlik yapıyorsun lan? Alayım apış aramada boğayım mı seni şimdi?
Bırak lan beni. Vallahi taş koyarım apış arana ha.
Lan bu bize doğru gelen Cevahir mi lan?
Abi Brad Pitt gibi geliyor valla. Bu kılıncımıza sokar kılıcı. Yavaş yavaş kaçalım.
Abi tam zamanında geldin ha. Hakkını yemişim.
Oğlum dur, kar, oğlum kar, karnıma sarılma dur. Oh yanam oy. Çok büyük büyük abdestim var lan. Vallahi hakkını vereceğim şimdi ha.
Nasıl ya? Abi sen beni korumak için buraya depar atmadın mı?
Ya yok lan ergen ya, ben üç gündür tok karnımayım. Yapamıyordum, sancılandım birden. Okulun tuvaletine beton dökeceğim. Okula kat çıkacağım oğlum, anla lan anla. Hacetim var, hacetim var.
Lan saltık. Oğlum gördün mü hiçbir şey yapmasa bile koruyor abim beni. Oğlum iyi ki abim var lan. Şş, duydun değil mi ne kadar sempatik. Hacetim var, hacetim var diyor. Hay Allah'ım ya.